Merhaba, ben Taner. Bugün de size bir bilgisayar bileşeni olan grafik kartı tanıtacağız. Grafik kartımız Sapphire marka Radeon beş yüz seksen model bir grafik kartı. Bu grafik kartını açacağız, inceleyeceğiz. Bakalım ne tür özellikleri varmış, birlikte göreceğiz. Bugün de Sapphire marka Radeon R X beş yüz seksen model bir grafik kartını inceleyeceğiz. Bu grafik kartımız sekiz gigabayt hafızasına sahip olmak üzere G D D R beş hızına sahip bir memorisi var, hafızası var. Üzerindeki karton kutuda burada kalp çarpıntısı gibi bir, e, grafik yapmışlar. Çok güzel gözüküyor. İki tane BIOS'u varmış üzerinde. Bir tanesi hesaplama yapmak için optimize edilmiş. Diğeri de oyun oynamak için optimize edilmiş. Yani bu grafik kartını hem oyun oynarken hem de diğer hesaplamalarınızda, grafik işlemlerinizde, video işlemlerinizde kullanabileceğiniz bir kart, kart olduğunu gösteriyor. Üzerinde Dual X özelliği varmış. Yine Dual Ball Bearing fanı varmış. Yani iki tane fanı var üzerinde. E, fanların üzerinde akıllı kontrol sistemi var. Yani bazen yavaşlıyor, bazen duruyor kullanım durumuna göre. Ve de hızlı bağlanıp çıkartma özelliği varmış fanların. Bu grafik kartımız, e, DirectX on ikiye göre yazılımına göre oyunları oynatabiliyor. Vulkan özelliği var, yazılımı yani. FreeSync iki ve aynı zamanda Relive Capture özelliği var. Bu da Virtual Reality, yani, e, sanal gerçeklik için, e, tasarlanmış özellikleri var bunun. Grafik kartı gördüğünüz gibi, e, overclock yapılmış. Yani normal hızından çok daha fazla hızla çalışıyor. Kartın üst kısmında burada, e, Pulse yazıyor. Yan tarafında ise bakalım sistem gereksinimlerinden bahsetmiş. Gördüğünüz gibi en düşük kart takabilmek için, e, on altı X boyutunda bir P C Express, e, slotun olduğu gereksinimi lazım anakart üzerinde. beş yüz wattlık bir güç kaynağı gereksinimi olduğunu söylüyor. Aynı zamanda bilgisayarımızın en düşük, e, dört gigabayt hatta, e, sekiz gigabayt olması, e, tavsiye ediliyor hafızasının. Windows yedi ya da Windows on işletim sistemi de kullanabilirsiniz. altmış dört bitlik işletim sistemi gereksinimi olduğunu söylüyor. Diğer özelliklerini de bu web sitesinden indirebileceğimizi bahsediyor. Grafik kartının arka yüzüne bakalım. Burada da Heart Beat the Game dediğimiz gibi yani oyun, e, kalp ve çarpıntı, pulse özelliğini olduğunu söylüyor. Grafik tasarımını öyle yapmışlar. Marketing, pazarlama iletişimini bu şekilde yapmışlar sloganını.
Üzerindeki bu kart Radeon R X beş yüz seksen çipini kullanıyor. Hafıza hızı iki yüz elli altı bit, bayağı yüksek bir hafızaya sahip, hızına sahip. E, çıkışları da iki tane DisplayPort, iki tane H D M I ve bir D V I olduğunu söylüyor. Özelliklerini göreceğimiz ana özellikleri de H D R özelliği var. E, üçüncü jenerasyon FinFET on dört özelliği, Radeon FreeSync iki özelliği, DirectX on iki özelliği, dördüncü jenerasyon G C N, A M D Liquid V R teknoloji, Virtual Super Resolution, Crossfire teknoloji, OpenCL Support olduğunu yazıyor kartın, kartın üzerinde. Aynı zamanda Sapphire markasının on beş yıllık çözüm üreten bir, e, marka olduğunu da yazmışlar. Şimdi, e, kartımızı açmaya başlayalım. Gördüğünüz gibi burada, e, kapalı durumda sol tarafı. Şu sağ tarafta da, e, kapalı. Bir tarafından açmaya başlayalım. Şuradan açıyorum. Açıldı. Bir de buradan çıkartalım. İçinden. Evet, kutumuz bu şekilde çıktı. İçinden bir karton kutu var. Bunu da açalım. Bunu da açmak için yandan şöyle açıyoruz. Böyle açılıyormuş. Kartonu atalım. İçinden kartımız bu şekilde çıktı. Burada da bazı kitapçıkları var. Şimdi bunları inceleyelim. Teker teker inceleyelim neler varmış acaba diye. Bakalım şimdi içinde neler varmış. Burada bir yazılım diski var. Windows yedi altmış dört bit ve Windows on altmış dört bitlik yazılımını yüklemeniz gerekiyor bu kartı kullanabilmek için. Başka üreticisinin Hong Kong olduğunu söylüyor. Almanya'da da bir e, distribütörü varmış. Bunu kenara koyalım. Burada bir tane e, çabuk kurulum rehberi var. Nasıl kurulacağınıza yönelik olarak bilgiler yer almış. İngilizce, Fransızca, Almanca, İspanyolca, İtalyanca, Türkçe var mı bakalım. Rusça var.
Yunanca var. Ha, Türkçe de varmış. Çok güzel. Hızlı kurulum kılavuzunu buradan okuyup kolayca kurabiliyoruz. Gördüğünüz gibi burada bütün aşamaları teker teker yazmışlar. Nasıl yapılacağını burada görebiliyoruz. Destek almak için de şuradan, şu sayfadan, web sayfasından bilgi alabileceğiz. Evet, bu da nasıl kurulum kitapçığıydı. Buraya bakalım. Bu da hangi modda olduğunuzu ayarlayacağız mesela. Yani oyun modunda mı yoksa e, bilgisayar hesaplama modunda mı kullanmak istediğimizi e, kendimiz ayarlayabiliyoruz ve böylece içindeki işletim sistemini ona göre kendisi belirleyebiliyormuş. Çok güzel bir özellik. Şimdi kartımızı açmaya başlayalım. İçinden neler çıkacak? Güzel bir korunaklı poşetin içerisine koymuşlar. Havalı bir poşet. Şimdi bunu açıyorum. Bu şekilde kartımız çıkmış oluyor. Gördüğünüz gibi tasarım olarak üzerinde de gri, siyah ve kırmızı renkler kullanılmış. Burada da kapakta olduğu gibi, karton kapakta olduğu gibi kalp atışı ritmi var. Güzel bir tasarım olmuş. Şuraya önce bir bakalım. Burada Sapphire yazısı var. Ve şurada gördüğünüz gibi sekiz tane pini var. Bu demektir ki güç kaynağı bağlarken sekiz tane pini olan bir güç kaynağınız olması gerektiğini söylüyor. Ön tarafına bakalım. Burada iki tane pervane görüyoruz. Çevirelim. Gayet güzel dönüyor pervaneler. Bu pervanenin özellikleri aşağıdaki şuradaki gördüğünüz heatsink'i soğutmak. O heatsink sayesinde de şurada giden boruların soğutulması ve aşağıdaki çipin tamamen soğutulması amacıyla kullanılıyor. Bu pervanelerin bir özelliği var. Kapağında yazdığı gibi bu pervaneler kendi başına çıkıp takılabiliyor. Böylece karta bir şey olduğu zaman tamamen kartı alıkoymuyorsunuz. Sadece pervane takıp çıkartarak bunu kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Şuraya bakmaya devam edelim. Şurada ise bilgisayarın anakartına bağlanacak on altı X'lik P C I Express yeri var. Kart bu şekilde takılıyor. Kartımızın yan tarafına bakalım ve girişleri nelermiş onları görelim.
Burada gördüğünüz gibi bir e, D V I çıkışı var. Burada da iki tane H D M I çıkışı var. Şurada da iki tane DisplayPort olduğunu görüyoruz. Buradaki e, H D M I'den iki tane olmasının sebebi bu kartı Virtual Reality, yani sanal gerçeklik olarak uygulamalarda kullanabileceksiniz. İki farklı ekrandan farklı görüntü yansıtarak sanal gerçeklik için kullanabileceğiniz anlamına geliyor bu. E, kartın bir başka özelliği ise burada gördüğünüz gibi anakartta iki tane yer kaplıyor e, kalınlık olarak. Bu normal. E, eski dönemdeki kartlarda sadece bir tane vardı. Hatta şimdi yenilerde bile üç tane olduğunu görebiliyorsunuz. Çok kalın olabiliyor. O da bilgisayarda takılmada yer bulunmaması sebebiyle e, sıkıntı çıkartabiliyor. O yüzden iki tane olması gayet güzel, ideal yapılmış. Şimdi kartın diğer tarafına bakalım. Kart da bu arada e, bayağı ağır. Elimde tutarken e, zorlanıyorum. E, çok tasarımlı yapmışlar, kapsamlı yapmışlar. Şuradan bakalım. Burada da heat sinklerini, yani ısıları yansıtan, azaltan e, mekanizmayı görüyorsunuz. Tamamen çok güzel bir şekilde tasarlanmış. Şu arkadaki plaka var. Bu plakanın özelliği hem şurada duran bu alt katmandaki e, çipleri, üzerindeki devreleri korumak, aynı zamanda da çipin üzerindeki ısıyı almak, daha fazla e, çip üzerindeki baskıyı rahatlatmak ısı açısından için tasarlanmış. Çok güzel olmuş. Bazı kartlarda bunun e, olmadığını görüyorsunuz. Arka plakanın olması da çok güzel bir özellik olmuş bu kart için. Gerçekten çok güzel bir kart olarak duruyor elimizde. Şimdi e, bu kartın diğer özelliklerini, teknik özelliklerini beraber inceleyelim. Bakalım ne tür özellikleri varmış. Radeon R X beş yüz seksen e, özellikle Wolfenstein iki, Forza Motorsport yedi, Battlefield bir, Call of Duty World War iki, Star Wars Battlefront iki ve Prey oyunlarında full çözünürlükte ve bütün özellikler aktif olarak kullanarak oynayabiliyorsunuz. Çok güzel bir özellik bu. Şimdi de Radeon R X beş yüz seksen grafik kartının benzer grafik kartlarına göre nerede olduğuna bakalım. Grafik kartımız GeForce G T X altı yüz elli ile GeForce G T X bin altı yüz altmış arasında bir yerde kalıyor. G üç D Mark'ta aldığı skorlar G T X bin altı yüz elli yedi bin dokuz yüz otuz dokuz iken Radeon beş yüz seksen sekiz bin yedi yüz yetmiş iki ile daha üstün olduğunu gözüküyor. G T X bin altı yüz altmış ise on bir bin iki yüz seksen sekiz skoruyla en iyi kart olarak gözüküyor.
Şimdi de kartın spesifikasyonlarına bakalım. Kartımız R X beş yüz seksen dördüncü jenerasyon bir çipe sahip. bin üç yüz altmış altı megahertzlik bir, e, hıza sahip olduğunu görüyoruz. iki yüz elli altı bitlik sekiz gigabaytlık bir, e, hafızaya sahip olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda üzerinde beş tane çıkış olduğunu görmüştük. Ekran çözünürlüğü ola-, olarak DisplayPort kullandığımızda beş bin yüz yirmi ile iki bin sekiz yüz seksen çözünürlükte, H D M I kullandığımızda ise dört bin doksan altı çarpı iki bin yüz altmış yani dört K olarak bir çözünürlük bize sunuyor. Gördüğünüz gibi üzerinde bir D V I, iki tane H D M I, bu H D M I'ler iki nokta sıfır B, e, versiyonunda ve de iki tane de DisplayPort bulunuyor. Kartımızın üzerinde çip üreti-, üreticisi olan A M D'nin kendi özellikleri var. Aynı zamanda üretici olan Sapphire'in de kendi özelliklerini burada görebiliyoruz. Nedir bunlardan bazıları? Dual X soğutma sistemi, uzun ömürlü kapasitörler ve de arka plaka. Sapphire marka Radeon R X beş yüz seksen model sekiz gigabayt bu grafik kartı gerçekten çok güçlü. Ee, bütün oyunları yüksek seviyede çözünürlükte oynamanızı sağladığı gibi aynı zamanda C A D yazılımlarını ve de grafik işleme yoğunluklu diğer yazılımları, video editleme, dört K video işleme gibi özellikleri kullanabilmek için, e, güçlü bir grafik kartı olarak gözüküyor. Bu grafik kartını bu amaçlara kullanmak isteyen herkese öneririz. Bugün de bir bilgisayar bileşeni olan grafik kartını inceledik. Bu tür bilgisayar bileşenlerini, elektronik ürünleri beğeniyorsanız eğer, incelemelerini beğeniyorsanız eğer kanala abone olmayı unutmayınız. Bir başka tanıtımda, bir başka yerde ve bir başka gezide tekrar görüşmek üzere. Herkese selamlar.